Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Ben indirim Angebot peşindeyim. Yine Edeka'ya geldim. Son videomu görenler biliyor. Oradan şey almıştım. Tereyağı falan almıştım. Tekrar alacağım. Bu frambuazlardan almıştım. Bunlardan tekrar alacağım. 1 euroya. Miley bitirdi bile. Şöyle 2 tane alalım. 1 euroya. Böyle Tchibo'ya da bakıyorum böyle geçerken. Dün görmüştüm bunu. Bunu size göstermem lazım arkadaşlar. Bakın. Ters koymuşlar gerçi ama 9,99. Bakın. Steinzeug'muş sözde ama 10 euro bir tane böyle tabak küçük. Yani bence bilmiyorum. Gerekir mi? Geldim tereyağlarımın başına. Evet, 4 tane diyorlar. Alalım. Sonra çıkacağım, tekrar gireceğim. Bir 4 tane daha alacağım. Allah kusura bakmasın kimse. Bir sürü de var. Kimsenin hakkında yemiyorum. Bakın burada derin dondurucuma atacağım ve anneme. Anneme de tabii ki lazım. Neyi fark ettim arkadaşlar biliyor musunuz? 4 kişiden 3 kişinin elinde alışveriş kağıdı var. Böyle ne alacaklarını. Eskiden bu kadar değildi. Şimdi tabii ki her şey böyle pahalanınca millet artık gerekeni almak için kağıt elinde böyle. Onlarla geziyorlar. Ekmeğin 500 gramı 5,19. 1 kilosu 10 euro 40 sent arkadaşlar. Bio. Yani bio <laughs> almaya gücü yetmeyecek artık milletin. Ferrero Küsyenler, bakın bunu dün görmedim. 2 euro 22. Bunlardan Angebotta ama lazım değil. Çikolatamız çok, almayacağım. Giotto'larda 1,99 bakın Angebotta, Edeka'da. Bunu da almayacağım ve Raffaello'lar Angebotta'ymışmış küçük paketleri 150 gramı. O da bitmiş. Evet, Action'e geldim hemen. Sünger lazım bana. Ve şu bezler, bunlar büyük olanlar. Bunun küçüğü lazım bana. Şunlar ne kadarmış? 99 cent. Neyse, bu idare eder. Arkadaşlar Action'de bugün sanki her şey bedava. Bir sıra, bir sıra, bir insan. Dolu dolu burası böyle bugün. Bu Çayf'ın bardakları da çok güzelmiş. Bakın 3 tanesi 3 euro. Böyle altın renkli ama 9 tane yine. Ne yapacağım şimdi? Allah'ım yarabbim. Ama cidden bunlar çok hoşuma gitti ama bunlar makineye koyulmaz garanti. Yoksa bunlar yine şey olur. Rengi gider. Ne yapsam? Ne yapsam? Neyse vazgeçtim. Vazgeçtim. Makineye atılmayacak şeyi almayacağım arkadaşlar. Ondan sonra atıyorum, tembellik yapıyorum. Ne oluyor? Gidiyor altın yaldızı.
Tuvalet kağıdı alacağım buradan. Ne kadarmış? 3,49. İki tane alayım bundan en iyisi. Şu neymiş? Bu 9,150. Tamam, bunda azmış. O zaman biz bunu alalım. Şöyle. Eve geldim şimdi. Aldığım şeyleri gördünüz, orada gösterdim zaten. Sadece bakın şunu aldım bir tane. Böyle hoşuma gitti. Ve kararlılık seviyemi göstereyim size. Çiğoto! <laughs> Dayanamadım. Bir tane aldım. Çikolata çok evde dedim ama bunun tadı da farklı oluyor. Kahvenin yanında falan böyle iyi oluyor. Aynen bu kadar alışveriş, fazla bir şey yapmadım. Daha çok tereyağı için gittim. Ve şu üzerimdeki kazak arkadaşlar bakın. Bu renkteki zannedersem hiç giymedim daha doğru dürüst. Bunu Miley Trendyol'dan sipariş vermişti işte öbür ürünleriyle beraber. Bu büyük geldi ona biraz. Bunu geri gönder dedi. Neyse paketledim, hazırladım. 10. ayda işte Türkiye'ye gitmeden önceydi. Ondan sonra geldim. Unutmuşum tabii gitmeden. Robert'a söyledim. O da unutmuş, kalmış. Dedim aman kalsın. Bugün çıkardım paketinden. Dedim ben giyeyim bunu ya. Yani ben giyeyim. Zaten Trendyol'da indirimli alışveriş yaptığın zaman uyguna geliyor. Ve arkadaşlar sıcacık tutuyor. Çok güzel. Çok hoşuma gitti. İyi ki de geri göndermemişim. Ne diyorum her zaman için? Her olan bir şeyde, yaşanan bir şeyde bir hayır var. Yani bunda da bu hayır varmış. Bakın bana ne kadar iyi geldi. Sıcacık böyle giyineceğim. Birazdan annemlere tereyağını götüreyim. O da derin dondurucusuna atsın. Tereyağlarını dışarıya koydum. Ve dünkü aldığım şey bunlar arkadaşlar. Dickmann's vardı ya, dün almıştım. Allah'ım o kadar hoşuma gitti ki bakın. 6 taneydi içinde. 6 taneden bahsediyorum. Dün 5'ini yedim. Bunu da yiyecektim hatta. Sonra dedim ki frenle kendini. Frenle yani şöyle düşündüm aslında. Ha 5 yemişsin ha 6 yemişsin. Ama sonra dedim ki frenle kendini, yarın da yersin yani niye bir günde bitiriyorsun, çok güzel. Ama bugün tekrar almadım. Edeka'ya gittim ya, bir daha almadım. Evet bu kadar şimdilik. Buraları bir toplayayım şöyle arkadaşlar. Ha bir de bunu aldım Action'den. 10 euroya, böyle beyazı da vardı ama ne bileyim ben bu rengini niye aldım acaba arkadaşlar? Bu rengini aldım böyle. Buraya şeyin altına böyle koymak için şunların altına. Aman şöyle dur koyalım. Bir değişiklik olsun dedim, böyle boşta kalmasın. Yani buraya böyle koydum. Olmazsa onu yukarı yatak odama da götürebilirim. Çünkü yatak odamın orada böyle bejli. Miley de burada yatmış. Hanımefendi bakın battaniyeyi toplamadan gitmiş. Ve bu pantolonu da size göstermem lazım arkadaşlar. Bakar mısınız ne hale gelmiş? Bu pantolon 3 sene mi oldu? Ne oldu? Bunu nereden aldım ben? Tako'dan mı aldım? Bilmiyorum. Bakın artık ne kadar eskimiş buraları. Böylece görüyor musunuz? Şöyle göstereyim size. Ama bu pantolon yani bu Kalite. Bu kalitelerin en rahatı bu benim pantolon. Çok seviyorum bunu. Vallahi <laughs> atmaya kıyamıyorum arkadaşlar ya. Ama tabii böyle birinin yanında giyince de çok şey duruyor yakınıma geldikleri zaman. Böyle sevdiğimiz şeylerden de ayrılamıyoruz. Ne kadar eskise de bile ama ben bunu en iyisi artık böyle fazla bir yere falan giderken giymeyeyim. Yani ayıp olur, ayıp olur sonuçta derler ki bu ne ya, bu ne, hiç mi pantolonu yok bunun? Habire alışveriş ediyor, hala o eski pantolonla dolaşıyor. Şehriyeli tarhana çorbası yaptım. Ve ille bu şehriyeler tel şehriye olacak içinde çorbanın. Ve içine nohut atacağım. Böyle haşlanmış nohut ama bunun içine direkt atmayacağım şimdi. Bizim evde nohutu sevmeyenler de var. Onun için herkes tabağına yerken dedim atsın böyle. Buraya patates püresi çıkarttım. Yanına tavuk yapacağım. Bugünkü menümüz böyle olacak. Şimdi dünkü yaptığım pastadan aldım. Anacığıma götürüyorum. Bakın buraya da <laughs> tereyağlarını, annemin tereyağları. Annem aldığım tereyağlarını da götürüyorum. Mile hazır mısın? Mile'yi de götürüyorum yanında. Şöyle döneyim bari. <laughs> Kamerayla ne kadar zor. Aa, burada Mile işte. Evet. Hazırız değil mi? Hazırız. Tamam. Mile, yine pastanın başına geçtin. Bak. Ya Rabbim ya Resulallah. Dün Mile'ye dedim ya kenarından köşesinden bölme diye. Bak Mile dur bir.
Das hat Anine gemacht.
Evet, annem de buradan köşesinden hemen kesti. Ya bu bizim sülalede var herhalde biraz böyle kenarından köşesinden yemek. Miley'im çay yapıyorum kızım, çay. Bekle sen. Evde çorba yedi geldi. Burada da çorba yiyor benim kızım. Annenin çorbası daha mı tatlı? Bu nasıl bakış <laughs> Miley öyle? Ha? <laughs> Bu daha mı tatlı? Söyle bakayım. Bakayım içinde ne var? Ha? Fasulye mi katmış annenin içine? Aa, bende nohut vardı. Nohut katmadan yedin. Ya. Yeni bir günden herkese günaydınlar. En doğal halimle karşınızdayım. Bir pazar günü. <laughs> Pijamamın üzerine ceketimi giydim arkadaşlar. Tost yaptım. Tostlar yendi. Kahvaltı yapıldı. Ve ben bulaşık makinemi topluyorum. Ondan sonra geri bulaşıkları yerleştireceğim. Bu arada ben erken kalktım. Videomu montaj yaptım. Yani böyle sabah erken kalkıp böyle pazar günleri video montaj yapacağım zaman arkadaşlar, Allah'ım bıçakla ne yapıyorum şuna bakar mısınız? Pazar günü video montaj yapacağım zaman, yükleyeceğim zaman erkenden kalkmasını çok seviyorum. Kimse kalkmadan ben kalkacağım. Sessiz sedasız şöyle video montaj yapacağım. Ondan sonra herkes kalkabilir. Ne kadar bıçak varsa dün makineye girmiş. Görüyor musunuz? Ama 2 gündük arkadaşlar. 2 günlük yani makineyi 2 gün doldurdum. Bulaşık o kadar çok yoktu. Onun için böyle yani. Zannetmeyin ki ben bir kere de böyle bu kadar bıçak kullandım. Ne yaptı bu yine, ne yaptı bu demeyin.
Benim kızım da arka planda YouTube'dan video bakıyor. Duyuyor musunuz? Evet. Şöyle bir aydır mı ne böyle benim kızım şey olmak istiyormuş artık. Bundespolizei olacakmış. Hani gümrükte çalışan memurlar, polisler var ya veya havaalanında çalışan. Değil mi Miley? Havaalanında çalışıyorlar. Havaalanı kontrollerini yapıyorlar. Girenleri, geçenleri. Havaalanı polisi. Ona olacakmış. Onun kafasına koydu. Şimdi habire onun videosuna bakıyor. Şimdi bu hep normal polis olacağım diyordu ya. Babası diyordu ay kızım işte çok zor bir meslek falan, dışarıda insanlarla uğraşması falan. Ondan vazgeçti. Şimdi Bundespolizei. Çünkü orada o kadar tabii Streife'ye, dışarıya, sokaklara falan çıkılmadığı için, havaalanında olduğu için. Şimdi onu kafasına koydu. Habire o videolara bakıyor. Bakalım.
Ama çok çok güzel çünkü o kadar şeyler yapıyor ki.
Güzel şeyler yapıyorlar değil mi?
Bir de çok.
Çok havaalanı şeyden, uçaktan inenleri kontrol ediyorlar.
Sonra Flughafen, sonra Zoll, sonra alles Mögliche.
Ha, gümrük mümrük değil mi? Yani havaalanında geziyorlar.
Die ganze Abwechslung halt wirklich langweilig.
Yani çok değişik. Yani hep aynı şey değil.
Ja, und jedes Mal neue Fälle.
Ha, yeni yeni şeyler oluyor. He, onu yapacak. <laughs> Allah'ım yarabbim. Diyorum ya böyle biz senede bir yeni meslek.
Wir sind jetzt voll die Bande geworden. Marcella will Streifenpolizei werden, Vivi will Kriminalpolizei werden, ich will Bundespolizei werden. Jetzt kommt Kathi wird noch Ding.
Abo, bu arkadaşlarıyla, evet arkadaşlarıyla böyle şey oldular. Bir ekip. Biri kriminal polisi olacakmış, biri Bundespolizei, biri normal Polizei. Derken böyle hepsi aynı yöne gidiyorlar şu an, bakalım. İnşallah.
Vielleicht bleiben zusammen im Studium auch noch zusammen. Wer weiß.
Ha? Ne?
Vielleicht bleiben wir im Studium auch noch alle zusammen, weil wir alle Polizei werden wollen. Aber dann irgendwann, wenn wir genauer Richtung geht, dann trennen wir uns.
Aa, doğru. Studium'da da yani şey yaparken, polis mesleğini yaparken belki aynı yerde olurlar. Sonra branşları değişince ayrılırlar. Doğru. Evet. Şimdi Almanya'da polis olmak isteyince, şimdi Bundespolizei falan onları bilmiyorum da arkadaşlar, benim bildiğime göre bitirdiğin okula bağlı. Realschule'den sonra mı polislik mesleğine gidiyorsunuz, Gymnasium'dan sonra mı? Şimdi polislik böyle rang rang oluyor yani, böyle mertebe mertebe yükseliyorsunuz. Realschule'den çıkınca bir küçük mertebeden başlıyorsunuz, yükseliyorsunuz böyle 2-3 senede bir. Gymnasium'dan çıkınca zaten direktmen bir büyük mertebeden başlıyorsunuz. Ve aldığınız şeyiniz, kazancınız da o mertebeye bağlı. Hani Realschule'den çıkarsanız biraz az kazançlı, Ausbildung aynı zannedersem benim bildiğim. Ve şeyde devamı o başladığınız zaman mertebenize göre, yani Stufenize göre şeyiniz, aylığınız değişiyor. Onun için Mile'ye diyorum ki bak kızım şu gimnasyumunu bitir, o zaman daha büyük mertebeden, yani şeyden, rangdan başlarsın, ona göre aylığın da yüksek olur ve devlet memuru olursun. Ama şunu söylüyorum arkadaşlar, her zaman için Mile'nin daha okulu bitirmesine bir 5 sene var. 5 sene içinde bu akılda neler geçer, neler düşünür, neler olmak ister daha onu tabii ki bilmiyoruz. Şu an öyle Bundespolizei diyor. Benim hatta bir tane bir seyircim vardı. Instagram'dan bana yazmıştı. O da zannedersem Bundespolizei miydi arkadaşlar? Bilmiyorum burada videomu seyrediyor mu? Eğer seyrediyorsa bir yorumlara veya Instagram'da bize yazarsa çok çok seviniriz. Yani Bizim fikirler böyle her anda bir şeyler değişiyor. <laughs> Sizin anlayacağınız. Allah'ım tüm çocuklarımıza, tüm evlatlarımıza böyle ne bileyim hayırlı meslekler, hayırlı gelecekler, her zaman için bahtları güzel olsun diyorum. Önemli olan da bu. Hele şimdiki devirde arkadaşlar, deviri biliyorsunuz artık nereye gittiğimiz belli değil. 5 sene sonra ne olacağımız ve nerede olacağımız belli değil. Belki 5 sene sonra ben Almanya'da olmayacağım. Ne bileyim yani bilemeyiz. Yarınımız veya bir hafta sonra ne olacağımız belli olmuyor. Fikirlerimiz değişebiliyor. İnsanlar değişebiliyor. Biz değişebiliyoruz arkadaşlar. Bugün böyleyiz. Bir sene sonra değişiyoruz. Yani bu bir gerçek. Yaşımızın icabı olsun, gittiğimiz yerin, yani gittiğimiz yerde olsun, gördüğümüz insanlarla olsun. Yani böyle bir değişim olabiliyor. Hemen derin dondurucudan kıyma çıkarttım. Bugün akşam yemeği için ve ekmeğimi çıkarttım. <laughs> Derin dondurucuya atmıştım arkadaşlar. Ve bugün akşam köfte ve patates yapayım diyorum. Vallahi yemek derdi bilmiyorum. Hakanlar, İlkaylar da gezmeye gitmişti hafta sonu. Onlar da gelecek. Buraya uğrayın, yemek yiyin, geçin dedim. Bakalım gelirlerse yerler. Gelmezlerse yemezler. Bu kadar basit. Ben hazırlayayım. Evimde yemeğim hazır olsun. İsteyen gelir yer, isteyen gelmez yemez. O artık <laughs> onlara bağlı. Ben size şimdi tembelliğin üst safhası mı denir Türkçe'de arkadaşlar? Öyle mi denir? Onu göstereyim. Bakın. Ne kadar oldu? Bunları buraya koyalı. Buralar temizlendi, silindi tabii, tekrar alındı, temizlendi, buraya konuldu. Ben bu şeylerimi, kehribarlarımı takındığımda bunları çıkartıp buraya koymuştum. Evet, hala burada duruyor arkadaşlar. <laughs> Ya madem bunu buradan alıyorsun, temizliyorsun, niye geri koyuyorsun bunu buraya, buraları temizledikten sonra, değil mi? Ama bunu alacağım, yukarıya gitmem lazım ya, o zor geliyor. Ama sonra götürürüm. Buradan alıp başka yere koyma ne gerek var diye böyle burada bunu <laughs> bırakmışım. Neyse, şimdi alayım. Ama size bunları böyle göstermemdeki sebep de arkadaşlar bakın. Yani dört dörtlük değiliz. Değiliz işte. Böyle şeylerimiz var. Huylarımız, ne bileyim alışkanlıklarımız, tembelliğimiz. İlkay iş başında benim perdeleri kısaltıyor. Vallahi yazık, buraya her geldiğinde bir şey yapıyor ha. Dedim yapma bugün, yoldan geldiniz dedim. Yok dedi, ben yapacağım dedi. Sana ne oluyor Miley? Oyuna mı kızıyorsun? Bakın nasıl oynuyor. Altay da ortalığı karıştırıyor. Şşş. Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun mumlarımı yine? He? Sen Bobby Karn'a binsene. Yok, o karıştıracak.
Biraz mantarlarım vardı. Onları soğanla kavurup şimdi şöyle sos yapıyorum. Bakın içine krema ekliyorum. Ama şunu bir ocaktan alayım. İçine baharat.
Hani şuraya domates düştü.
Tamam alacağım. Muskatnuss atıyorum. Türkçesinin bunun ne olduğunu bilmiyorum. Tuz ve karabiber atacağım. Bu sos aslında makarnaya güzel oluyor da ben işte patatesin üzerine de koyarız diye. Mantarlar boşa gitmesin diye yaptım. Tım tım tım. İyi misin çocuğum? Ana üstüme iyilik sağlık. Burada Altay yemeğe başladı ve İlkay'la Miley de perdenin başına geçtiler. Allah'ım tam zamanında bunlar böyle iş yapıyorlar. Perdeyi taktılar. Daha düzeltmemiz lazım dedi İlkay. Vallahi evde çok insan olunca insan bir türlü rahat çalışamıyor, bir iş yapamıyor. Biz en iyisi İlkay'la yalnız olunca bunu kendi şeyimizle yapalım. Burada arada bu renk bence böyle güzel oldu. Yani renk kattı. Tabii şu perde de daha kesilecek de artık onu da başka zaman yaparız dedik. Şu göz önünde duran şey olsun, kesilsin dedik ama güzel yaptı ütüyle. Bence güzel oldu. Değil mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Mutfakta toplandı, bitti. Benim güzel kızım çikolata açmış, gitmiş. Buraya böyle bırakmış. Mile'nin işleri böyle. Bir şeyi çıkartır, böyle toplamaz. Ama kendi odası şu an böyle yeni düzenlendi arkadaşlar. Orada öyle bir güzel topluyor ki her şeyi. Ben böyle gidip bir çamaşırını dahi böyle bir yere, böyle olmadık yere koydum. Bunu buraya koyma, bunun yeri burası değildi diyor bana. Ama kendi benim mutfağımda yapıyor yani. Bir şey dediğim zaman da orası senin mutfağın oluyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Bir pazar günüydü. Bu kadar. Başka da bir şey olmadı. Umarım videom yine de hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Olduğu kadar, yaşadığımız kadar, gösterebileceğim kadar sizlere her şeyi göstermeye, paylaşmaya çalışıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur ve umarım bazı şeylere de, göstermediğim şeylere de saygı duyuyorsunuzdur. Bir dahaki videomda görüşelim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videomu bir beğeni. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.